Değerli basın mensupları, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Dün Sayın Cumhurbaşkanımız uçakta gelirken bir talihsiz açıklama yaptı. Afet Bakanlığı'nın kurulmasına gerek yok, AFAD bunu, bu işlevi yerine getiriyor gibi bir açıklamada bulundu. otuz yıl imar planlı esas jeolojik etütlerde çalışmış bir jeoloji mühendisi olarak Türkiye'ye ilişkin bilgiler vermek istiyorum. Türkiye en başta depremler olmak üzere su baskını, heyelan, çığ, kaya düşmesi gibi çeşitli doğa olaylarının insan eliyle afete dönüşmesi nedeniyle her yıl yüzlerce ve uzun dönemde de binlerce insanını kaybetti, kaybetmeye devam ediyor. Türkiye küresel risk endeksinde yüksek risk grubundaki ülkeler arasında yer alıyor. Büyük depremler açısından da dünyada dördüncü sırada yer almakta. Ne yazık ki bu topraklarda acı, gözyaşı bu anlamda dinmiyor. bin dokuz yüz iki bin yirmi üç yılları arasında biliyorsunuz depremin e, sismik olarak ölçülme tarihi bin dokuz yüzlü yıllarda başlamıştır. bin dokuz yüz ile iki bin yirmi üç yılları arasında Türkiye'de ikisi son Kahramanmaraş depremleri olmak üzere toplam iki yüz yirmi sekiz büyük deprem meydana gelmiş. Bu depremlerde resmi verilere baktığımızda yüz otuz yedi bin beş yüz kırk beş insan hayatını kaybetmiştir. bir milyon yetmiş iki bin dört yüz seksen dokuz yıkık veya ağır hasarlı bina tespit edilmiştir. Depremin ekonomik külfeti de ayrıca değerlendirilmelidir. Değerli basın mensupları, istatistiklere göre bin dokuz yüz seksen iki bin yirmi üç yılları arasında meydana gelen su baskını, heyelan, çığ, orman yangını, kaya düşmesi nedeniyle Türkiye'de bir milyon kişi başına yılda ortalama altı ila yirmi beş kişinin doğa kaynaklı afetlere, afetler nedeniyle hayatını kaybettiği görülmektedir. iki bin yirmi yılında İzmir ve Elazığ'da yaşadığımız altı nokta altı ve altı buçuk büyüklüğündeki depremlerde yüz elli beş vatandaşımızı toprağa verdik ne yazık ki. Aynı yıl Meksika'da yedi nokta dört büyüklüğündeki depremde on, Papua Yeni Gine'de yedi büyüklüğündeki depremde bir, Filipinler'de altı nokta yedi büyüklüğündeki depremde iki kişi yaşamını yitirmiştir. Japonya, Şili, Endonezya, Yunanistan, Solomon Adaları ve Amerika'da gerçekleşen altı buçuk ve altı nokta dokuz arasında meydana gelen depremlerde ise hiç ama hiç can kaybı yaşanmamıştır. İzmir'deki depremin büyüklüğü AFAD tarafından altı nokta altı, Kandilli Rasathanesi'nce altı nokta dokuz olarak ölçülmüş. A B D Jeolojik Araştırmalar Kurumu U S G S ise depremin şiddetini, büyüklüğünü daha doğrusu yedi olarak ölçmüştür.
Bahsetmeye çalıştığımız ve kurulması elzem olan Afet ve Acil Durum Bakanlığı çalışmalarının birleştirildiği tek merkez olması bakımından bu son derece önem arz etmektedir. Biliyorsunuz ki İçişleri Bakanlığı bünyesinde AFAD'la afet riskini azaltmanın, ölümleri durdurabilmenin, ekonomik kayıpları bitirebilmenin imkanı olmadığını altı Şubat depremleri göstermiştir ve sonrasında yaşanan sellerde, son olarak geçtiğimiz günlerde İç Anadolu, Marmara ve Karadeniz bölgelerinde yaşanan sel ve taşkınlarda, heyelanlarda açıkça görülmüştür. Dolayısıyla tüm bileşenlerin aynı çatı altında toplandığı, verilerin birleştirilip ortak karar mekanizmasıyla doğa olaylarının afete dönüşmemesi için afet öncesinde, afet anında ve afet sonrasında gerçekleşecek stratejiler ve orta, mutlaka ortaya konulmalıdır. Doğa olaylarının insan eliyle afete dönüştüğü unutulmamalıdır. AFAD'ın acil müdahalede yetersiz kaldığını bir kez daha vurgulamam gerekiyor. Geçmiş dönem İçişleri Bakanlığı'nın fay yasasıyla ilgili olumlu görüş belirtmesine rağmen kanun tekliflerimizin tozlu raflara terk edilmesi kabul edilemez. Mevcut Çevre ve Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nın fay zonlarına yakın yerlerde, yumuşak zeminlerde yeni yerleşim alanlarına açılmayacağını belirtmesi de konunun önemini açıkça ortaya koymuş ancak herhangi bir girişimde bulunulmamıştır. Cumhurbaşkanının sorulara, sorulan soru üzerine Afet ve Acil Durum Bakanlığı'na gerek olmadığını belirtmesi aslında ülke gerçekleriyle hiç uyuşmayan ve ne yazık ki yetki karmaşası yaratan liyakatsız yönetim anlayışını daha da körükleyen bir yaklaşımdır. Değerli basın mensupları, derhal buna son verilmelidir. Konut ihtiyacı karşılanmak istenirken alelacele yeni yanlışlara imza atmayacak şekilde kalıcı tedbirler alınmalı. Bir deprem kuşağında yer alan ülkemizde hala bin dokuz yüz elli dokuz yılından kalma afet yasasının afet yasasıyla yönetildiği göz önünde bulundurulduğunda bir an önce bu kaybettiğimiz zamanı telafi etmemiz gerekmektedir. Acilen günümüz teknik koşullarına uygun bir afet yasasına bu ülkede ihtiyaç vardır. Derhal bu yasal düzenleme yapılmalı, iklim değişikliğinin de etkisi göz önünde bulundurulmalıdır. Depremin dışında doğa olayları da yoğun bir afet oluşumuna neden olmaktadır ülkemizde. Bu nedenle depremin yanı sıra diğer afetlerin de tek elden eşgüdüm içerisinde yönetilmesi büyük önem arz etmektedir. Afet ve Acil Durum Bakanlığı bir an önce bu ülkede kurulmalıdır. Büyük fay kuşakları etkisinde olan ve ortalama her yıl ölümcül yıkıcı depremlere maruz kalan ülkemizde bir an önce fay yasası çıkarılarak mikro bölgeleme ve paleosismik çalışmalar yapılmalı.
Fay zonlarının belirlendiği, fay haritalarının güncellendiği ve bu fay zonlarının imar planlarına işlenerek buraların yapı yasaklı alan olarak e, ilan edildiği bir çalışmaya bir an önce ihtiyaç var ülkemizde. Bilim insanlarınca beklenen olası deprem alanlarında derhal kentsel dönüşüm yapılmalı, yapılar iyileştirilmelidir. Yasal olarak asla imar affına izin verilmemelidir. İmar affı literatürden tamamen kaldırılmalı ve bu konuda yasal bir zorunluluk getirilmelidir. Asla bir daha literatürümüzde imar affı yer almamalıdır. Deprem nedeniyle TOKİ ve bakanlık tarafından konut yapımı için e, belirlenen alanlarda öncelikle fay zonu dışında bir yer belirlenmeli, mikro bölgeleme çalışmaları yapılmalı, jeolojik jeoteknik zemin etütleri tamamlanmalı ve yerleşime uygun olduğu belirlenen bu alanda bölge rezerv alanı, alanı olarak belirlenmelidir. Yaşanan ölümcül depremler göstermiştir ki bilimsel çalışmalar, bilim insanları, üniversiteler, odalar, yetkin kurumların tüm uyarılarına rağmen hala yeterince ders alınamamıştır. Sayın medya mensupları, başta söylediğimi sonda da söylemem gerekiyor. Türkiye bir deprem ülkesi. Nüfusun neredeyse yüzde doksan sekizi deprem kuşakları üzerinde yer alıyor. Bilim insanları Marmara'da olası bir depremin yaşanacağını ve minimum yedi nokta iki ile yedi nokta altı büyüklüğünde bir depreme İstanbul ve çevresinin maruz kalacağını öngörüyorlar. Bütün bu uyarılar daha fazla zaman kaybedilmeden dikkate alınmalı. Kendini sürekli bir yenilemeye tabi tutan doğa bizden daha fazla intikam almadan sorunlarını çözmeliyiz. Çünkü bu konu ulusal bir güvenlik ve beka sorunudur. Değerli basın mensupları, artık ülkemizde şu görüntüleri yaşamak istemiyoruz. Daha iki gün önce tünelin ağzında teknik olarak jeoteknik çalışmaların yapılmış olması gereken ve zemin etütlerinin, bina tasarımının doğru olarak yapılması gereken alanlarda depremde, heyelanda ve ne yazık ki selde insanlarımızı ve maddi gücümüzü her geçen gün kaybediyoruz. Dolayısıyla Afet Bakanlığı, Afet ve Çevre Bakanlığı çok önem taşımakta. Bir an önce bu eşgüdümün sağlanması, M T A'nın ayrı bir çalışma yaptığı, İçişleri Bakanlığı'na bağlı AFAD'ın ayrı bir çalışma yaptığı, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın ayrı bir çalışma yaptığı noktadan çıkarıp Bütünlüklü, eşgüdümün olduğu yerel yönetimlerin, merkezi yönetimin ve halkın da katılımıyla odaların, üniversitelerin destek verdiği bir çalışma yapılarak bir an önce afete dayanıklı kentleri oluşturmamız gerekiyor. Artık canımız yanmasın, iklim değişikliğini de göz önünde bulundurarak geleceğe dönük liyakatlı teknik insanların yer aldığı, kamuda çalışan mühendislerin hakkını aldığı ve liyakatına göre görevlendirildiği bir yapıya bir an önce kavuşturulması gerekiyor. Afet Bakanlığı bu ülke için elzemdir diyorum. Hepinize katıldığınız için teşekkür ediyorum.